İktidar yaptığı açıklamalarda ekonomik durumun iyiye gittiğini, enflasyonun düştüğünü söylüyor. Ama bu vatandaşa yansımıyor. İşçi, çiftçi, emekli, esnaf bunların gelirlerinde giderlerine göre bozulma devam ediyor. Ocak-Temmuz döneminde altı yüz kırk iki bin yüz elli dokuz kişi bireysel kredi, yedi yüz seksen dört bin üç yüz yetmiş dört kişi kredi kartı borcunu ödeyemediği için icra takibine alınmış. Geçen yılın aynı dönemine göre bireysel kredi borcu ödeyemeyen yüz elli beş bin sekiz yüz on iki kişi, kredi kartı borcu yüzünden takibe alınan da ise üç yüz yirmi iki bin sekiz yüz yetmiş sekiz kişi artış var. Batık kredilerin toplamı iki yüz elli üç milyara ererken kara listede üç milyon sekiz yüz elli üç bin kişiye çıkmış. Bireysel kredi ve kredi için ödenen faizlerde de artış var. Geçen yıl aynı dönemine göre yüzde yüz altmış beş faiz artışı var. Vatandaş bir yerde kazandığını hem kredi borcuna hem faize yatırıyor. Ekonomik anlamda büyük bir sıkıntı yaşıyor. Çiftçisi, esnafı, emeklisi geçim sıkıntısı içinde. Yanımızda çiftçi arkadaşımız var. Siz geçen yıla göre örneğin su giderlerinde artış var mı?
Geçen sene tarım sulama kooperatifi doksana akıttıydı, bu sene yüz elli. Benim iki yüz elli saat suyum var. E, eskiden bu tarım sulamaya destek veriyordu. Devlet bu tarım sulamanın desteklerini kaldırdı. Daha bu hükümetten on üç ben dört yüz lira tarla para desteği alıyordum. sekiz depo mazot ediyordu. Şimdi aynı tarlaya iki milyon dokuz yüz lira para alıyorum. Karşılamıyor. Bu domatesin stili geçen sene dört liraydı. Bu sene on bir lira. Yani ilaçlar gübreye yüzde yüz arttı. Bunun için çiftçi kendine anca destek ediyor. Bunun için kalkınamıyor. Elma, elma da aynı yüzde yüz şey. Bizim Sazlıca kasaba evet, evet, kazanamıyor.
Yani ne üretiyorsa para kazanamıyor diyor. Şimdi,
Anca başa baş getiriyor.
şimdi ekonomiyle ilgili anlatılan rakamlarda iyiye gidiş var deniyor. Ama bu çalışana, işçiye, çiftçiye, esnafa yansımıyor. Çiftçilerin bankalara borcu yedi yüz on beş milyar lirayı aşmış durumda. Bunlar dönecek ki çiftçi önümüzdeki dönem ekim yapabilsin. Ama ürettiğinden para kazanamadığı için çiftçi açısından bu yıl kara yıl oldu. O anlamda büyük sorun var. Ama bunun yanında kredi kartına sarılıp ona takla attıran, onun sayesinde geçim yapanlar da artık kredi kartı borcunu ödeyemediği için icra kapıda, ekonomik kriz giderek derinleşiyor. Ama siyasi iktidara göre ise ortalık iyileşiyor. Yani vatandaşa yansımayan bir iyileşme var. Vatandaş bunu ne zaman görecek?